Böyle yaptığın zaman ha. Sevgili nene ve dedeciğim, ben bu sırada parka çıkmıyorum. Lütfen siz de evinizde kalınız. Ve sizden bir hikaye duymak istiyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Evinde kal Türkiye. Birlikte mikrop, birlikte virüslerle savaşalım. Evinde kal Türkiye.
Sevgili büyüklerimiz, bizi seviyorsanız ve kendinizi seviyorsanız lütfen evde kalın.
Lütfen evde kal. Sağlığını düşün, evde kal.
Sevgili büyüklerim, on dört kurala uyarak kendinizi koruyun. Koronavirüs alacağımız önlemlerden daha güçlü değildir.
Dedeler, evde kalmalısınız çünkü virüs var ya, yani korona. O yüzden.
Merhaba nenelerimiz, dedelerimiz. Lütfen evde oturun. Biz eskiden hep sizden örnek alırdık. Bugün de siz bizden örnek alın.
Sizi çok seviyoruz. Bizim için evde kalın.
Kıymetli büyüklerimiz, sizi sevmeyi, sizi dinlemeyi seviyoruz. Lütfen evinizde kalın, bize güzel hatıralarınızı anlatın. Kendi sağlığınızı ve biz çocuklarınızın sağlığını düşünüyorsanız evden dışarı çıkmayın. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar dışarıya çıkmayın. Evinizde oturun. Evinizde kalın.
Neden?
Ama dışarıda. Lütfen.
Ne var dışarıda?
Kıymetli büyüklerimiz, lütfen evinizde kalın, yanımızda kalın.
Kıymetli büyüklerimiz, sizi dinlemeyi seviyoruz. Hatıralarınızı anlatın, tecrübelerinizi paylaşın. Lütfen evinizde kalın, yanımızda kalın.
Anneannelerim, dedelerim, babaannelerim, sakın dışarıya çıkmayın. Evinizde kalın, korona değil siz kazanın. Sizi çok seviyorum.
Sevgili büyüklerim, benim sizden öğreneceğim daha çok şey var. Lütfen virüs için tedbirlerimizi alalım, evlerimizden çıkmayalım.
Sevgili yaşlılar, bildiğiniz gibi e, virüsler çoğalıyor. Bu, e, ama doktorlar, bilim insanları e, şeyi aşısını bulmaya çalışıyor. E, önerim olabildiğince az dışarı çıkmanız. Hmm, yani böyle ev, evde e, eğlenebilirsiniz. Böyle bir şeyler bulabilirsiniz. Hmm, yani önerim bunlar. Böyle evde oyunlar oynayın falan.
Büyüklerim, evde kalın. Bayramda elinizi öpmek istiyorum. Söz veriyorum ki büyüyünce sizi gezdireceğim.
Bize düşen tek görev evde kalmak ve ellerimizi bol bol yıkayıp dışarı çıkmamak. Kendimize dikkat edelim. Evde kalın.
Sevgili büyüklerimiz, bize bir şey olmaz demeyin. Kendinizi düşünmüyorsanız sevdiklerinizi düşünün. Evde kalın, yanımızda kalın.
Ülke olarak, daha doğrusu dünya olarak olağanüstü bir durumdan geçiyoruz. Bu durumun yakında düzeleceğine inanıyor ve biliyorum ki yarınlarımız çok güzel olacak. Nasıl mı? Tabii ki siz büyüklerimizle. Sizin gölgenizde büyümemizi esirgemeyin. Hem kendiniz için hem bizim için. Evinizde kalın, yanımızda olun.
Merhaba, merhaba. Ben Arda. Geleceğiniz için lütfen elin, evinizde kalın. Sevgili büyüklerimiz, evinizde kalın, yanımızda kalın. Sizi seviyoruz.
Sevgili ailem, önce ailemin büyükleri, sizden ricam ilk önce kendiniz ve sonra bizleri düşünmenizi istiyorum. Hepimizin sağlığı çok önemli. Öncelikle büyüklerden ricam, lütfen bol bol evde kalın. Sizleri çok seviyoruz.
Bana anlatacak daha çok hikayeleriniz olmalı. Hikayelerinizi dinleyebilmem için lütfen evde kalın sevgili büyüklerim.
Sağlık çalışanlarımıza çok teşekkür ederim. Onlar bizim için dışarıdayken biz onlar için evde kalalım. Evde kal Türkiye.
Dede evde kal.
Doktor abilerimiz ve hemşire ablamız, size çok çok teşekkür ederim. Ninelerimiz ve dedelerimiz, lütfen evden çıkmayalım, lütfen. Şimdi siz bizim için oradasınız, biz de sizin için evde kalacağız.
Kesinlikle dışarı çıkmayın. Kesinlikle. Eğer yurt dışına çıktıysanız on beş gün evinizde oturun. Maske, maske takıp dış...
Koronavirüs, dışarıda kalmayın, eve gidin, evinizde durun. Yani buraya.
Evde kalın. Evde kal Türkiye.
Dedelerimiz, ninelerimiz, sakın evinizden çıkmayın. Biz sizsiz ne ederiz?
İyi Türkiye'liler, bizim için dışarıda kalan doktor ve sağlık kuruluşlarına yardım etmek için içeride kalın lütfen. Onlar bizi düşünüyorlar, biz onları düşünelim. Güle güle Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Annem, annemi çok seviyorum. Onu koru, evinde kal.
Sevdiklerimizle erken vedalaşmamak için evde kal Türkiye. Okula geri dönebilmemiz için evde kal Türkiye.
Evde kal, hayatta kal. Emniyette ol.
Kıymetli büyüklerimiz, sizi dinlemeyi seviyoruz. Hatıralarınızı anlatın, tecrübelerinizi paylaşın. Evinizde kalın, yanımızda kalın.
Sağlığın için evinde kal Türkiye. Bizi seviyorsanız izlediğiniz üzmeyin.
Sağlığın için evinde kal Türkiye. Bizi seviyorsanız sessiz bırakmayın.
Öpmek yok, sarılmak yok. Çünkü koronavirüsleri var. Kendimize dikkat etmek lazım. Türkiye evde kal.
Nenelerim, dedelerim, bayramda elinizi öpmeye gelebilmek istiyoruz. Lütfen evinizde güvende kalın. Hep beraber bayram yapalım. Sizleri çok seviyorum.
Değerli büyüklerim, sizler bizim için çok önemlisiniz. Kültürümüzün ve tarihimizin canlı aktarıcılarısınız. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen evde kalın, bizimle kalın.
Anneanneciğim ve dedeciğim, sizi çok seviyorum. Lütfen evde kalın, benimle kalın.
Canım büyüklerim, siz bizim için önemlisiniz. Ben sizin için evde kalıyorum. Evde kalın, hayatta kalın.
Evde kal, hayatta kal.
Nene dede, lütfen evden çıkmayın. Ramazan bayramını birlikte kutlayalım.
Kıymetli büyüklerimiz, lütfen evinizde kalın, yanımızda kalın. Bize hatıralarınızı anlatın. Lütfen ama lütfen.
Kıymetli büyüklerimiz, sizi dinlemeyi çok seviyoruz. Bize hatıralarınızı anlatın. Evinizde kalın, yanımızda kalın.
Ölmek istemiyorsan çözüm çok kolay. Evden dışarı adımını atmayacaksın Türkiye.
Sevgili büyüklerimiz, sizi çok seviyoruz. Ne olur evinizde kalın. Görüşürüz.
Değerli büyüklerim, evde kalın, bizimle kalın. Evde kal Türkiye.
Dedemi ninemi seviyorum. Evde kalıyorum. Sen de evinde kal Türkiye.
Dikkat etmeliyiz. Ellerimizi yirmi saniyeden daha fazla yıkamalıyız. Sevdiklerimizden biraz uzak duralım. Dedelerim, ninelerim, sizi çok seviyoruz. Lütfen evde kalın. Bir ay sabredelim. Ömür boyu sağlıklı yaşayalım. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Evde kal Türkiye.
Sevgili ninelerimiz ve dedelerimiz, sizin sağlığınız bizim için çok önemli. Lütfen kendinize dikkat edin.
Sayın sağlık çalışanlarım ve büyüklerim, sizler bizim için çok değerlisiniz. Lütfen kendinize dikkat edin.
Daha mutlu günler için dışarı çıkmayın. Oturmayalım, sayılmayalım, öpüşmeyelim, ellerimizi yapmayalım. Dedeciğim, anneanneciğim, dışarı çıkmayın.
Evde kal.
Evde kal.
Ülkemiz için, bizim için evde kalın. Ülkemiz için, bizim için evde kalın.
Sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Gece gündüz demeden bizim için, bizim sağlığımız için çalışıyorlar.
Evde kalırsak hızla yayılan virüsten kendimizi, çevremizi, yaşlılarımızı ve bizi korumak için çalışan sağlık çalışanlarımızı korumuş oluruz.
Amca, amcalar, teyzeler,
Nineler, dedeler, sağlığınız için evde kalın.
Amca, amcalar, teyzeler,
Nineler, dedeler, sağlığınız için evde kalın.
Sevgili nineler ve dedeler, koronavirüsünden zarar görmemek için ve sevdiklerinizi üzmemek için lütfen evlerinizde kalınız.
Sevgili nineler ve dedeler, eğer bayramda torunlarınızla bayramlaşmak istiyorsanız bir süreliğine evde kalın.
Koronavirüs yaşlıları ve kronik hastalığı olanları daha çok etkiliyor. Riskle bir kez çıkacağınıza güvenle yüz kez çıkın daha iyi. Evde kalın, güvende kalın.
Dedelerimiz, ninelerimiz lütfen dışarı çıkmayın. Dışarıda zehir gibi bir virüs var.
Sevgili büyükler, şu anda evde kalın, sağlıklı olun. Anneanneler, babaanneler, dedeler, anneler, babalar, abiler, ablalar, tüm Türkiye evde kalın, tamam mı fıstıklarım? Ee, sizi, sizi seviyorum, iyi ki varsınız. Bay bay. Bizim sizi çok seviyorum, evinizde kalın.
Sevgili ninelerim, dedelerim, salgın yüzünden evde kalınız. Çünkü ben sizi çok severim.
Sevgili büyüklerimiz, lütfen dışarı çıkmayın, evde kalın, sağlığınıza dikkat edin. Sizi seviyoruz.
Evinde kal Türkiye. Birlikte mikrop, birlikte virüslerle savaşalım. Evinde kal Türkiye.
Madem evlere kapandık, madem virüs var, biz de top oynarız.
Şarkı söyleriz. Hamur oynarız. Ödev yaparız. dört çarpı sekiz kaç diye düşünürüz. Anne oluruz. Kitap okuruz. Sonra nerede kaldım diye düşünürüz. Esneriz. Dans ederiz.
Merhaba sevgili bayanlar, baylar ve her yaştan küçük çocuklar ve arkadaşlar. Şimdi virüs ne demektir? Anlayan var mı ki? Galiba hiç kimse anlamıyor. Ben Derin. İsterseniz Derin Prenses de diyebilirsiniz. Bakın, virüs demektir. Ellerimizi yirmiye kadar yıkıyoruz ki en, en az sayıdan yıkıyoruz. Sayıyı değiştirmek yoktur. Eğer değiştirirseniz virüs kapar size. Ama e, en çok sayıda yapabilirsiniz. Çünkü onda virüs hiç bulaşmaz. Ama en az yirmiye kadar sayıyorsunuz. Doğum günü, doğum günü söylediği kadar. Mesela şöyle. İyi ki doğdun Mercan. Ya da ya da iki kişilik söyleyebilirsiniz. Ama şunu söylemeli, konumuz onunla ilgili değil. Bak, bak, çok çok kişi öldü. Onları, onları kişileri tanıtayım mı bak. Tam yüz tane kişi öldü. Bak on tane kişi öldü. Sen
Öyle, onlar ölmediler daha. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Peki koronavirüsünden korumak için ne yapmaları lazım?
evde hep kalacaksınız. Virüs bitene kadar dışarıda dolaşabilirsiniz ama ama başka adada gitmek yok. Eğer başka adada giderseniz virüs kaparsınız. Anneciğim dur dur.
Evde kal Türkiye.
Beş yaşındayım, farkındayım. Evde kalıyorum. Büyüklerimizi bekliyorum. İyi ki varsınız. Beş yaşındayım, farkındayım. Evden çıkmıyorum, büyüklerimden de bekliyorum. İyi de siz varsınız.